Mars'ın kuzey yarımküresinde çekilen ve ahşap görünümü nedeniyle ağaç kütüğüne benzetilmişti. Kızıl gezegenin yüzeyindeki bir krater olduğu ortaya çıktı. Avrupa Uzay Ajansı ile Rusya Federal Uzay Ajansı, Kızıl Gezegen'den görüntüler aktarmaya devam ediyor. ExoMars Trace Gas Orbiter tarafından paylaşılan fotoğraftaki eş merkezli halka, dairesel şekil ve ahşap görünüm bilim dünyasında ve dünya kamuoyunda tartışma yaratmıştı. Birçok kişi, görseldeki cismi ağaç kütüğüne benzetmişti. Fotoğrafın kızıl gezegenin yüzeyindeki bir krater olduğu ortaya çıktı. Acidalia Planitia'da bulunan kraterin, yıl boyunca donuk kalmış olabileceği ve su buzu içerebileceği söylendi. Kraterdeki halkaların gezegene dair daha fazla bilgi edinilmesine yardımcı olabileceği belirtildi. ESA'dan yapılan açıklamada fotoğraftaki cisim, özellikleri itibarıyla karakteristik eş merkezli, halkalara sahip bir ağaç kütüğüyle kolaylıkla karıştırılabilir. Aslında bu, Mars'taki bir kraterin etkileyici bir kuşbakışı görüntüsü. Bu kraterin içindeki desenler, kızıl gezegenin tarihinin ayrıntılarını da gözler önüne seriyor ifadeleri yer aldı.